Şu anki korku oyunu ise Black Shore. Oyunda ne bok oluyor hiç bilmiyorum. Hadi gelin başlasın. Orla bana bir sesli mesaj gönderdi. Sesli şunlar diyor. Hey balım ben z z şey balam ben z z Black Shore'dayım z z seni seviyorum z. Çok güzel. Vay, kırmızı bir araba. Ta- bana bir yerden tanıdık geldi. Bu ne? Aa, şurada birisi var. Hele dur o. Abla nereye gitti lan? Şuralarda bir şeyler var mı? Allah Allah, ne güzel oyunmuş lan bu. Aa, bir ev. İnşallah inli minli cinli çıkmaz bu ev.
Темная ночь.
Aa şeymiş. Ne oluyor lan içeride? Kesin içeride birisi var ama kapıyı açmıyor. Aa, şurada beyaz bir şey var. Aha yine geldi. Bak gene gitti ha. Şurada beyaz bir şey var. Bakalım o neymiş. Aha gene kadın geldi. Hele gel hele gel gel. Bak gene gitti ya. Tövbe tövbe. Bu arkadaki müzik neyse onu biraz kısarım ya videoda. Bakalım burada ne diyor? İlk elbisem. Orla bunu neden buraya getirsin ki? Bunu denerken çok gergindim. Orla çok destekleyiciydi. Aynada kendimi gördüğümde disfori bir tuğla gibi üzerime çöktü. Disfori, disfori ne hiç bilmiyorum. Ama sonra bir heyecan hissettim. Hiç de fena görünmüyordu. Bunu kendime söyleyip duruyordum. Ya neyse ne ablacım, bana ne senin şeyinden nereye? Bir köprü mü? Evet köprü. Burası neresi lan böyle? Allah Allah. Burası neresi ya böyle? Ha, burada bir şey var. Geçen sene bana aldığı doğum günü kartı. Doğum günün kutlu olsun Izzy. Önümüzdeki yılın muhteşem olmasını umuyorum. Seni çok güzel bulduğumu biliyor muydun? Seni çok seviyorum Orla. Ne, neyse. Bu tür iltifatlara hala inanmakta güçlük çekiyorum. Bunun bu oyunun bir sonu falan yok mu lan? Orla bu eski püs kitabı Eldritch Horror Stories Volume dördü çok seviyor. Bunu ona o tozda eski sahafta söylediğimi hatırlıyorum. Neden onu burada yerde bıraksın ki? Ya bu nasıl bir hikaye, değişik bir şey anlamadım gitti ya. Aa, sahile geldim. Öyle bodoslamasına bir yüzsem ya yüzemiyorum. Valla böyle dümdüz gitsem bir şey çıkar mı ki? Aa gene kadın. Bak gitme. Bak gitme bak. Aa. Ya ben senin gelmişini geçmişini s- Buradaki plajdan topladığım bir deniz kabuğundan yapılmış bir kolye. Orla bunu ilk evlilik yıl dönümümüzde bana yapmıştı. Bunu giymek için bunu bunu giymek hala bana garip geliyor. Belki daha sık giymeliydim. Bence de ablacığım. Aha bir şey buldum. Deniz feneri. Sonunda. Ne güzelmiş lan. Vallahi inşallah bir şey olmaz bize burada. Bu ne?
Aha. Orada öylece durdu. Sessiz, hareketsiz denize bakıyordu. Omzuna dokundum. Korkudan yerinden sıçradı. Gözlerimdeki yaşlar görüşümü bulanıklaştırdı. Özür dilerim ben, ben, ben diye patladım. Şşş, sorun değil. Daha fazlasını söyleyebileyim diye yumuşak ve rahatlatıcı bir şekilde sözümü kesti. Özür dilerim, endişelenmiştim. Sesli mesajın önemli değil. Özür dileyecek bir şey yok. Sadece düşünmeye geldim. Bir sürü eşyamızı buldum. Ah, ah hayır. Orla omzuna astığı çantayı bile hızla kontrol etti. Aman tanrım, çantamda delik var. O kadar derin düşüncelere dalmışım ki düşen şeyleri fark etmemiş olmalıyım. Buraya düşünmeye geldim. Hepsi bu. Seni takip ettiğim için özür dilerim. Sa- sanmıştım ki hayır hayır sorun değil. Sadece endişelenmişsin. Anlıyorum ben de. Senin için aynısını yapardım. Yapar mısın? Elbette isterim. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Son. Bu nasıl bir değişik sondu lan? Oğlum o neydi lan? Oyun falan yani hiçbir şey anlamadım ama oyun güzeldi yani.